Otur. Seninle konuşmak istiyorum. Gel otur. Seni ısırmam. Bak, hikayenin aslı şu. Ben çöplükten geliyorum. Ve bunu biliyorum. Hiç fırsatım olmadı. Ama sorun değil. Sokakları bilirim. Ve doğru bağlantılar yaparım. Sokakları bilirim.
Beni anlayamazsın, olmadın delikanlı ayıkamazsın yeah. Beni anlayamazsın, yaşayamazsın, cesur omurgasızsın bu. Beni ayıkamazsın, gezerim iki keleş o keleş assın bu. Beni korkutamazsın, evlendirdim bir köşede ölümle yası ben. Asaletim kandan, yatarım adım 14'te derem akar yandan. Kardeşlerim asla ıskalamaz.